Düzenlemiş olduğu birlik, beraberlik, kardeşlik, dostluk gecesine hoş geldiniz diyor. Şahsım ve derneğimiz adına hepinizi en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Müzikli, efendim, sazlı, sözlü, eğlenceli bir gece olacaktı. Ancak dün hepimizin yüreğini yakan, yüreğini acıtan, sınırda şehadet şerbetini içen şehitlerimizin haberi gelince ben bu arada yönetim kurulunu sevgili başkanımızın şahsında tebrik ediyorum. Yönetim kurulu toplanıp eğlence bölümünü kaldırarak şiirlerle, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle ve siz dostlarımızın gönül birliğiyle inşallah bu geceyi idrak edeceğiz. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ezelden ebede tüm şehitlerimizin aziz hatıraları için bir dakika saygı duruşuna ve İstiklal Marşı'na arz ediyorum.
Yine bize yaraşır bir şekilde bu gece inşallah sizlerin de samimiyetiyle icra edeceğiz. Benim sunumumda yoklama yapılmadan geceye başlanılmaz. Şimdi bakalım ki birileri burada mı? Kars'tan başlayalım. Kağızman burada mı? Alkış. Evet. Kağızman burada. Sarıkamış burada mı? Evet. Bak gördün mü? Selim burada mı? Susuz burada mı? Evet. Akyaka burada mı? İşte bu, işte bu. Arpaçay burada mı? Evet. Digor burada mı? Kars'ın kalesinden duyulsun ama. Evet, Kars'ın kalesinden duyuldu. Şimdi geldik Ardahan'a. 1068 yılında Anadolu'da kurulan bir şehirden bahsediyoruz. Kars 1064 yılında Anadolu'da kurulan ilk şehir, Ardahan 1068 yılında Anadolu'da kurulan şehirlerimizden birisi. Bakalım ki Ardahanlı hemşerilerimiz burada mı? Çıldır burada mı? Evet, Çıldır. Yoksa da alkışlayın ha. Peki Damal burada mı? Evet. Göle? Evet, Göle farkını koydu. Hanak burada mı? Vay vay. Evet, Posof? Evet, bir kez daha hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gündemin bu maddesinde protokol tanıtımı vardı. Ancak yönetim kurulu değerli arkadaşlarım dediler ki Hasan abi, geçen yıl protokol tanıtırken 4 sayfa isim vardı. Gecenin tamamını protokol tanıtımıyla geçtik. Dolayısıyla bugün salonumuzu onurlandıran Büyükşehir Belediye Başkanı adaylarımız, ilçe belediye başkanı adaylarımız, belediye meclis üyesi adaylarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın olmazsa olmaz il başkanları, ilçe başkanları, yine sivil toplum kuruluşlarının tabanını oluşturan derneklerimizin çok değerli başkanları, yönetim kurulları, sevgili muhtarlarımız, hepiniz ayrı ayrı birbirinizden değerli hemşerimiz ve dostumuzsunuz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Evet, dostlarım dediler ki Hasan abi bir Kars şiiri dinleyecek miyiz? Ben de elbette sizleri kırmadım. Okuyacağım eser biraz önce ifade ettiğim gibi Anadolu'da kurulan ilk şehrimiz Kars için. Yazarımız bakalım ki şu mevzuyu nasıl ifade etmiş. Bildiğiniz gibi 1880 yılından 1920 yılına kadar ilimiz Kars Rus işgalinde 40 yıl boyunca esaret altında kaldı. İşte şair bu duygularını kağıda dökmüş, bana da okumak nasip olacak inşallah. Kars'ın Kalesi. Ne güzel kurulmuş Kars'ın kalesi. Kader sayfasında bahtın üstüne, cihanda şanlı bir tahtın üstüne bir mühür vurulmuş Kars'ın kalesi. Vatanın bekçisi şahin bakışlı, zirvesi dumanlı, göğsü nakışlı. Alparslan'dan beri iniş çıkışlı, coşmuş da durulmuş Kars'ın kalesi. Bugün biz kendisini tanımaktan son derece gurur duyduğum Çiğli, Kars, Ardahan ili, ilçeleri ve köyleri derneği Başkanımız Çetin Demir'i konuşmasını yapmak üzere mikrofonu alacağım ama başkanımızdan önce şöyle ben Çetin Başkanımızla birlikte bizlere bu hizmeti sunan yönetim kurulunu şöyle kürsüye sağlı sollu yanıma alırsam sonra da başkanıma arz edeceğim. Evet, Ramazan Öztürk, Genel Sekreterimiz. Sevgili Ramazan abim, sizi kürsüye davet ediyoruz. Alaaddin Tanı, Başkan Yardımcımız. İsmini okuduğum arkadaşlarım kürsüye gelirlerse, evet, basın için bir resim alacağız. Gülten Durak, Başkan Yardımcımız. Aziz Sarı, Muhasip Sayman üyemiz. Sevgi Bal, Yönetim Kurulu üyemiz. Sevilay Denden, Yönetim Kurulu üyemiz. Kızmez Aydın, Seyhan Yönetim Kurulu üyemiz, Alaaddin Özbek Yönetim Kurulu üyelerimiz. Şöyle güçlü bir alkış alalım mı bu yönetime? Evet, bizi 1700 kilometre mesafede temsil eden kardeşlerimiz. Evet, Soner.
Çetin Bey, bir görüntü alalım Çetin Bey.
Lazım valla. Başkanım bu tarafa. Bu tarafa.
İlçe belediye başkanı aday adaylarımız, ilçe başkanlarımız ve yönetim kurulumuz, siyasi parti temsilcilerimiz, dernek başkanlarımız, federasyon yönetim kurulu arkadaşlarımız, hepiniz bu gecemize teşrif ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bizler dernek olarak bu etkinliğimizin daha güzel geçmesini, daha etkin olmasını, daha eğlenceli geçmesini arzu ederdik. Ama ne yazık ki maalesef ülkemizde bu terör laneti genç askerlerimizi, genç kardeşlerimizi dün akşam şehit etmişlerdir. Naletle ve şiddetle kınıyorum. TC Cumhuriyeti çok büyüktür. Tek bayrak, tek bayrak, tek millet, tek devlet olduğumuz sürece hiçbir güç bize engel olamayacak ve sonuna kadar bu naletlerin kökünü kazıyacağız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Fazla bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum. Üzgün olduğumuzu belirtmek istiyorum. Hepinize afiyet olsun. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.
Ama bu gece hakikaten hepimiz duygulu, üzüntülüyüz. Bu üzüntümü gidermek için, şehitlerimiz için bir eser getirdim. Hepinizin dikkatle dinlemesini tüm şehitlerimize ve siz değerli misafirlere armağan edeceğim. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey, ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten, gökten ecdat inerek Öpse o pakallı değer. Sana, sana dar gelmeyecek vakleri kimler katsın? Gömelim, gömelim desen tarihe sığmazsın. Ne büyüksün ki, ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Ey, ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana kuşunu açmış, duruyor peygamber. Arz ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم. ولا تحاضون على طعام المسكين. وتأكلون التراث أكلا لما. وتحبون المال حبا حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Videodan sonra İstiklal Marşı'nın ilk dörtlüğünü yorumlayacağım.
صدق الله العظيم.
Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ey bizleri yediren, içiren, giydiren, doyuran, türlü türlü nimetleriyle nimetlendiren ve bizleri Müslümanlardan kılan Allah'ım, sana sonsuz hamdü senalar, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun Allah'ım. Ya Rab, Resul-i Ekrem Efendimizin bereketi hürmetine bizlere lütfettiğin maddi ve manevi nimetleri bereketlendir, artır, eksiltme Allah'ım. Nimet ve imkanların karşısında bizleri ve yavrularımızı daima hamd eden, şükredenlerden eyle, nankörlerden etme. Ummadığımız yerlerden rızıklar gönder bize. Ummadığımız yerlerden rızık kapıları aç. Ey Razzak-ı Kerim, ey Razzak-ı Zül Kuvvetil Metin, maddi ve manevi rızık genişliği ver Allah'ım. Ya Rab, bu hamd, bu salat, bu selam ile okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, kardeşlerimizin yapmış olduğu her türlü hayırları, ikramı dergahında kabul eyle. Kardeşlerimizin maddi manevi hizmetlerini de kabul eyle ya Rabbi. Bütün bunlardan hasıl olan ecir ve sevapları Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, onun aline, ashabına, eşlerine, etbaına, ehli beytine, Hazreti Adem Peygamberimize ve ondan bu yana gelip geçen bütün peygamberlerimize, onların inananlarına, silsile-i saadat ve üstad efendilerimize, iman, İslam, Kur'an hizmetinde ömürlerini tüketenlerin ruhlarına, dinimiz, vatanımız, milletimiz, namusumuz için şehit olmuş kardeşlerimizin ruhlarının makamlarına, şu anda amin diyen müminlerin bütün ölmüşlerine, cennet gençlerinin efendileri Hazreti Hasan ve Hüseyin aleyhisselam ve bütün Kerbela şehitlerine, Hulefai Raşidin hazaratına, Haydar-ı Kerrar, Hazreti Ali Efendimizle başlayıp Muhammed el Mehdi Hazretlerine son bulan 12 imamlarımızın ruhlarına, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere bu cennet vatanı bizlere hibe etmiş, imanla ahirete göçmüş olan devlet adamlarımızın ruhlarına, yeryüzünde kimseleri kalmamış, bizlere de Fatiha diye bekleşen iman kardeşlerimize gönderiyoruz. Cümle iman ehlini bu manevi ziyafetten hissedar ve haberdar eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hocam ağzına sağlık. Allah razı olsun. Şimdi tabii gecemiz devam ediyor ama benden bir iki de rica var. Bunları yerine getireyim. Benim birlikte daha önce devlet su işlerinde birlikte çalıştığım mesai arkadaşım, şiir yazarı, kitapları dışarıda salonun girişinde almak isteyen arkadaşlarımız, kardeşimize dışarıda indirimle hizmet verilecek diyor. Ben de sizlere duyuru yapmayı bir görev saydım. Şimdi gecemizi bitiriyoruz. Fazla zamanınızı almayacağım ama dünkü şehitlerimiz haberinden sonra izin verirseniz İstiklal Marşımızın şu bir dörtlüğünü okuyayım ve gecemiz sizlere afiyet olsun diyerek bitirelim inşallah. Mehmet Akif Ersoy'u rahmetle, minnetle anıyoruz. Bastığın yerleri toprak diye geçme, tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İncitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. İşte dün şehadet şerbetini içen askerlerimiz, Mehmetçiğimiz bu vatan topraklarına düşman ayak basmasın diye canlarını verdiler, şehadet şerbetini içtiler. Onları rahmetle anıyoruz. Hepinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı geceler, afiyet olsun diyorum.